Hepsini patlattık, düşmanı çatlattık.
Var mı lan başka isteyen?
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Şu karşı taraftaki yakışıklı da kimmiş? Ha benmişim. Tabii ya.
Omen'ın yüzündeki mavi şeyler göz, değil mi? Yani üç gözü var. Gerçi ortadaki ağız da olabilir. Ha, üçü de ağız olabilir.
Bana ce, bana ce, bana ce, bana ce, bana ce, bana ceset lazım.
Oh Fifon! İnanılmazdı. Sıçayım ya. Kalktım kalktım.
Killjoy'un ayakkabılarını mı istiyorsun? Oğlum senin ayağın mı var?
Aramse.
Buradan Hogu yemeğe gidiyoruz değil mi Sage? Ben ısmarlıyorum.
Babam babam.
Yere yığılırsam tekrar başlatın. Beni hurdacıya vereni öldürürüm.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen. Sapık mıdır nedir?
Burası da paramparça. Tıpkı benim gibi.
Anneniz ateşle oynamayın demedi mi?
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Hmm, yemeğim ayağıma kadar gelmiş. Optimo.
Sen bir kayasın, bense bir dağ.
Haydi reis, çılgın kerkenes. Gel deşelim şunları.
Bana avcı derler.
Beş kişiler. Tüh, yanımda elli kişilik zehir var. Ee, hazırlıklı olmak lazım.
Karşı Killjoy'un robotlarından geçilmiyor. Fuar mı lan burası? Toplayın hepsini.